Bodrum'da yaklaşık 40 kişilik iki grup arasında bıçak, kaldırım taşları ve sopaların kullanıldığı kavga meydana geldi. Ortalığın savaş alanına döndüğü kavgada biri ağır olmak üzere 4 kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre Gümbet Mahallesi'nde iki farklı ikamette yaşadıkları ve akraba oldukları öğrenilen işçiler arasında sosyal medyada tartışma başladı. Tartışmanın büyümesi üzerine taraflardan biri diğerinin Ayaz Caddesi üzerinde yaşadığı yere gitti. Burada başlayan tartışma kavgaya dönüştü. Yaklaşık 40 kişinin birbirine girdiği kavgada bıçak, kaldırım taşı ve sopalar kullanıldı. Caddenin savaş alanına döndüğü kavganın ihbar edilmesi üzerine sağlık ve polis ekipleri olay yerine sevk edildi. Olayda Erhan K., Erkan K., Fesih K. ve Necmettin K. yaralandı. Yaralılar 112 Acil Sağlık ve Acıbadem Hastanesi ambulanslarıyla hastanelere sevk edildi. Kavgada karnına ve vücudunun çeşitli yerlerine bıçak darbesi alan ve çok kan kaybettiği görülen Erhan K'nın durumunun ağır olduğu ve hayati tehlikesinin bulunduğu öğrenildi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.